Apex Legends dünyanın en büyük Battle Royale oyunlarından biridir. Hit Titanfall serisinin halefi olan bu oyun takımların şampiyon olmak için sonuna kadar hayatta kalması gereken devasa bir arenayı içeriyor. Oynanış benzersiz yeteneklerle birleştirilmiş koşu ve silahlı birinci şahıs nişancıların bir karışımıdır. Apex Legends ödüllü ve ücretsiz oynanan bir kahraman nişancı oyunudur. Oyuncular her birinin çeşitli karakterler arasından seçim yapması gereken üç takım halinde bu devasa arenaya bırakılır. Her karakterin kendi geçmiş hikayeleriyle eşleşen kendi yetenekleri vardır ve dünyaya biraz hikaye anlatımı öğesi verir. Her sezon yeni karakterler, yeni silahlar, yeni haritalar ve bazen de yeni oyun modları getiriliyor. Şu anda dünyanın en popüler oyunlarından biri ve en iyi yanı bunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Destiny iki arkadaşlarınızla birlikte istediğiniz zaman istediğiniz yerden tamamen ücretsiz olarak girebileceğiniz evrimleşen bir dünyayı içeren aksiyon M M O oyunudur. Bu oyunda özel güçlere ve yeteneklere sahip son insanlığın koruyucusu olarak oynuyorsunuz. Bu güçleri son şehrin düşmanlarıyla savaşmak için kullanıyorsunuz. Zorlu bir P V P oyunu arayanların dikkat etmesi gereken bir oyundur. Özellikle bu tür hikaye anlatımını sevenler için derin bilgilerle dolu ilginç bir hikayesi var. Oyunun ücretsiz sürümünde sunacak çok şey var. Oyun ayrıca oyunu beğendiyseniz satın alabileceğiniz çeşitli ücretli D L C'lere sahiptir. Geliştiriciler ayrıca her yıldan fazla D L C paketlerinin ücretsiz hale getirileceğine dair söz verdiler. Splitgate oyuncu kontrollü portallar içeren oynaması ücretsiz, hızlı tempolu, çok oyunculu bir nişancı oyunudur. Bu bilim kurgu nişancı oyunu portal mekanikleri, bol uçmalı ve çok boyutlu çatışmalarıyla F P S türünü farklı bir boyuta taşıyor. Oyun sizi oyuncuların rakiplerini kuşatmak ve alt etmek için ışınlayıcı duvarlarla dolu bir haritaya bırakır. Piyasaya sürüldükten sonra oyun Steam'deki ücretsiz oyunların en üst sıralarına yükseldi ve beta sırasında bile oyun altı yüz binden fazla indirme gördü. Oyunun eksik olduğu tek kısım içerik miktarı ve harita çeşitliliği. Bu sorun oyunun izlediği mevsimsel model nedeniyle muhtemelen çözülecektir. Umarım her sezon yeni içerikler eklenerek daha ilginç hale getirilebilir. Warframe üçüncü şahıs bir atıcı aksiyon R P G oyunudur. Her karaktere bağlı dört benzersiz yeteneğe sahip bir uzay ninjası oluyorsunuz. Sadece oyun oynayarak veya premium para birimi satın alarak diğer karakterlerin kilidini açabilirsiniz. Hikaye odaklı oyunlara ilgi duyanlar için derin bir irfana sahip. Oyunun parladığı yer içeriğinin çeşitliliği ve sürekli güncellemeleridir. Yıllar içinde Warframe geliştiricileri oyun için çok sayıda güncelleme yayınlayarak büyük miktarda içerikle doldurdu. Çok fazla zamanınız varsa ve oynayacak hiçbir şeyiniz yoksa Steam'in ücretsiz oyunlar listesindeki Warframe'e bir göz atın derim.
Final Fantasy Online mevcut serinin nihai aksiyon macera R P G oyunudur. Oyun League of Legends veya World of Warcraft gibi tipik bir M M O R P G'den bekleyeceğiniz şeyleri içerir. Dünyanın dört bir yanından arkadaşlarınızla maceraya atılırken ve keşfederken destansı ve sürekli değişen bir Final Fantasy'de yer alın. Arkadaşlarınızla birlikte oynamak için sayısız farklı karakter arasından seçim yapabilirsiniz. Birlikte oyunun sunduğu en zorlu zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. İşin iyi yanı geliştiricilerinin her genişlemeyle oyuna sürekli yeni şeyler eklemesidir. Bu güçlü bir şekilde oluşturulmuş bir anlatı hikayesiyle insanların aradığı şey olabilir. Paladins, Rogue Company'nin yapımcıları Hi-Rez tarafından yapılmış bir çevrimiçi kahraman nişancı video oyunudur. Oyun, oyuncuların maç için hangi şampiyonu kullanacaklarını seçmeleri gereken Overwatch'a çok benzemektedir. Her şampiyonun kendine özgü yetenekleri ve silahları vardır. Birkaç oyun modu vardır. Kuşatma, saldırı, takım ölüm ve dereceli kuşatma modları gibi. Oynaması ücretsiz olan takıma dayalı fantezi nişancı oyunu Paladins ile yirmi beş milyondan fazla oyuncunun arasına katıl. Oyun tarzını yansıtmak için ana yeteneklerini özelleştir ve diyarın efsane bir şampiyonu olarak silahlarını ve sihirlerini kullan. Overwatch ve League of Legends gibi oyunların hayranları bu oyunu çok eğlenceli bulacaktır. Paladins'i Steam oyun mağazasındaki ücretsiz oyunlar listesinde bulabilirsiniz. Rogue Company, Hi-Rez Studio tarafından yayınlanan çok oyunculu bir taktik nişancı oyunudur. Oyun Valorant veya C S G O'ya oldukça benzemektedir. Ancak Valorant ve C S G O'dan farklı olarak Rogue Company üçüncü şahıs oyunudur. Dolayısıyla üçüncü şahıs oyunları birinci şahıs oyunlarını tercih eden oyunculardan biriyseniz o zaman Rogue Company tam size göre. Rogue Company'nin bir ajanı olun ve güçlü silahlar, yüksek teknoloji ürünü aletler ve oyunun kurallarını değiştiren yeteneklere sahip olun. Görevi kabul edin ve çeşitli dört ve dört veya altı ve altı oyun modlarına atlayın. Her turun başında oyuncular kredilerini kullanarak silah ve el bombası satın alabilirler. Kazanacağınız kredi sayısı her turdaki performansınıza bağlı olacaktır. Rogue Company'nin Steam'in ücretsiz oyunlar listesinde bulabilirsiniz. Warface, Crytek tarafından geliştirilen ücretsiz çevrimiçi birinci şahıs nişancı oyunudur. Oyun medyasından gelen çeşitli görüşlerden sonra Warface geliştirme süreci olarak değiştirildi ve daha pozitif görüşler alan yenilikler ortaya çıktı. iki bin on dört yılında oyunun tarayıcıdan oynanma şartı kaldırıldı ve bilgisayar donanımlarına indirilip daha akışkan oynanabilecek sisteme geçildi. Daha sonraları grafik düzenlemeleri yapılıp oyunun yapısı birçok açıdan değiştirildi. Birçok yenilikle gelen değişime rağmen Warface hedeflenen derecede yüksek sayıda oyuncu elde edemedi ve ortalama kendi kitlesini yarattı.
İlk olarak iki bin on dört yılındaki kapalı beta sürümüyle karşımıza çıkan Brawlhalla, farklı karakterlerin bir ekrana sığan platformlar üzerinde birbirine girdiği bir dövüş oyunu. bir ve birden dört ve dörde kadar giden takım maçları dışında herkesin tek maç olduğu seçenekleri de sunan oyun, Ekim iki bin on yedide tam sürüme geçiş yaptı. Ücretsiz oynanabilen oyunda ellinin üzerinde karakter mevcut ki bu karakterler arasında John Cena, Lara Croft, Rayman, Shovel Knight, The Rock gibi ünlü isimler de yer alıyor. Karakterler bir rotasyon dahilinde seçilebilir hale gelirken oyuncular istedikleri karakterleri belli ücretler karşılığında kalıcı olarak satın alabiliyorlar. Oyunun bu yıl mobil platformlara da gelmesi bekleniyor. Takım tabanlı bir M M O oyunu olan ve adından da belli olduğu gibi tanklarla içli dışlı olduğumuz World of Tanks son derece bir rekabetçi oyun. Tankların yanında yaptığımız geliştirmeler de oldukça önemli. Diğer oyunlarda da olduğu gibi belli başlı eşyalar ücretli olarak satılıyor. Ancak oyunun ücretsiz olması oyunun birçok oyuncuya ulaşmasına ve popülaritesinin artmasına yardımcı oluyor. Savaş deneyimini bir de tanklarla denemek istiyorsanız World of Tanks sizin için iyi bir seçim olacaktır. Böylece oyun en iyi ücretsiz oyunlar listemizde de kendisine yer bulmayı başarmış oldu. PlanetSide iki, iki bin on ikinin son çeyreğinde piyasaya sürülmesine rağmen büyük bir başarı yakaladı. Oyun yüksek teknoloji standartlarında bir F P S oyununa benziyor. Oyunda bir haritada iki bine kadar oyuncu oynayabiliyor. Her sunucunun üç haritası vardır. Oyuncular sanki farklı yerlere gitmek ister gibi bu haritalara hızlı bir şekilde transfer edilebilir. Oradaki çatışmalara katılıp gerektiğinde başka bir haritaya geçebilirler. üç harita durumunda bu sayı tek bir sunucuda altı bin oyuncuya çıkıyor. F P S oyunları için bu çok yüksek bir rakam ve gerçekten savaş hissi veriyor. Oyun uzun soluklu ve heyecan dolu olduğu için çoğu kişi oyuna bağımlı hale geliyor. Oyun Steam üzerinden ücretsiz indirilebiliyor.